Ekranlarda spor önünde Sylas kalktı ayağına, Sporta'yı yakalamayı başardı. Garantisini de takımına kazandıracak.
Skoru da aldı.
Ve böylelikle ilk skor puanımızı almış oluyoruz bu durumda. Hemen geriye doğru çekildik oradaki skor puanını aldıktan sonra.
Çünkü burası çok karışık. Yudo Alliance ve Stalwart rakibimizde.
KS ya da Elias'tan bir oyuncuyu daha düşürmeyi başarıyor. SD'nin üzerine doğru gidiyoruz. Sylas çatıda, alt tarafta SD oyuncuları var. KS de çatıya doğru geldi. IC elinde el bombası var. Dikkatli olmamız lazım. Action yine dışarıda sis bombasının içerisinde hayatta kalmaya çalışıyor. KS aşağı tarafa doğru çatıdan bıraktı kendisini. IC'nin muhtemelen silahını görebilir birazdan. Mermiler gönderecek evin içerisinde Mirza Tamsi'yi yakalamayı başardı ama Reis Mirze'yi düşürüyor.
Oha! Blaze aldı.
IC de yere çekildi. Sonrasında maalesef Reis de yerde ama Kalp de geldi oraya ve SD'yi tamamen bitirmeyi başarıyoruz. 6 skor puanıyla yolumuza devam edeceğiz. Paradise'ın içerisinden çıkmayı başardık. İyi şekilde dağıldığını söyleyebiliriz. WBG ekibinin Carillo yakın mesafede yol vardı. Hızlı şekilde uzaklaşacak buradan.
Kalilio çok iyi pozisyonda.
Şu anda yükseklik avantajına sahiplerdi. Sylas yolu yakalamayı başardı.
Aha!
Temsilcimiz S2G. Hospital Dağı'na doğru tırmanışına devam ediyor. Alanın batısında S2G ve Stalwart arasında bir savaş var. Reis tapı yakalamayı başardı. Garantisini de alacak. Şimdi SD'ye karşı iyi bir savunma yapmamız gerekiyor derken Ice de yerde, onun da garantisini almak üzereyiz. 3 skor puanımız var. Sylas çıktı dışarıya. Ice ile yakalamayı başardı. Temsilcimiz S2G 4 skor puanına kadar çıkmış durumda. Nirze tek başına kaldı. 5. olarak oyuna veda ediyor. Kalse o da Lewis'i yakaladı. Reis'le birlikte mermileri gönderdiler.
Lewis'i düşürdük.
6. skor puanımızı aldık. Son 4 takımdayız. 4 oyuncu yolumuza devam ediyoruz. Reis mermileri gönderiyor şimdi. Reis mermileri gönderiyor DX kadrosuna doğru. S2G oyuncular alanın içerisinde değil. Alanın içerisine doğru da girmemiz gerekecek. İkinci güvenli alan hangi noktaya doğru gelecek?
Biraz öyle oldu. Yani olabilecek en hard, çünkü gene alanın önemli bir kısmı suda kalıyor ve Stalber'e girdik gerçekten de.
Bu arada Ice'i düşürüldü ve hızlı şekilde Sylas skor garantisini almayı başardı. Stalwart ekibine geçtiğimiz herhangi haritasında bir darbe vurmuştuk ve burada da 3 oyuncu oynamak zorundalar artık. Hızlı şekilde şimdi canını yenilemeye çalışacak DX ekibi de, onlar da WBG'nin üzerine doğru geldiler. 3'e 3 bir savaşı izleyeceğiz yine buradaki pozisyon içerisinde. Suka doğru gelen mermiler, Suk'un canı çok az. Dikkatli olması lazım. Şu anda evin içerisine doğru operasyona başlayacak DX ekibi. Korenbi de 2 skorla 6.
Koran bir de elendi.
olarak oyuna veda etti. Yine son 5 takımdayız. Yine son 5 takımdayız. Alpha 7'den bir oyuncuyu düşürmeyi başarmıştık. Son pozisyon içerisinde Lamborghini Suk'u yakalamayı başardı. Garantisini hızlı şekilde takımına kazandırdı. Şimdi DBS'lerle birlikte evin içerisinde muazzam bir savaş var. Paradin canı çok az olmasına rağmen oyuncuyu düşürmeyi başardı.
Düşürdük, Alpha 7 bitti.
Sylas Galileo'yu yakaladı o da. Diğer bölgedeki savaşta Mink oyuncunun garantisini şimdi her an alabilir. WBG buradaki savaşı kazanmaya çok yakın. 6 skor puanına kadar çıktı onlar da. DX ekibine karşı Sylas Revo'nun garantisini alıyor şimdi. Maalesef Kalse düşürüldü.
Yalnız karşısına düştü. Alpha 7'la savaşıyoruz. Savaşacağım. Eğer savaşacaksak Alpha 7'la savaşalım zaten.
Reis'de yakalandı şimdi Seneseksa tarafından. Ormanın skor garantisi de geldi.
Aldık.
FaZe 3. olarak aldı skorla oyuna veda ederken yalnızca bir isim var. Temsilcimiz S2G galibiyeti Alacak. Önümüzdeki tek engel Suk, artık 4 oyuncuyla birlikte onun da üzerine gideceğiz. Ve bu haritada galibiyeti çıkartmak istiyoruz.
Sup daha önce 1'e 3 yaptı ama 1'e 4 yapamaz. 4 kişi birden Osuk'un da skorunu alalım.
Sup mermileri gönderecek, Hamsici yaklaştı. Sup mermileri gönderiyor. İlk oyuncumuz Silas'ı düşürmeyi başardı ama hala 3 oyuncusu olan dışarısında kalacak şimdi Sup. Alandan da çok ciddi hasar alıyor artık. Bombayı gönderecek ama artık yapacak çok fazla bir şey yok. Temsilcimiz S2G ilk Miramar'da galibiyeti almayı başarıyor.
Winner winner chicken dinner. 1-3 ve 5. maçlarda çok iyi puan aldık. Son maçta da iyi bir puan alalım. Gün harika bitsin.
Mükemmel bir galibiyet. Hamsici, onun elinde DBS'i var, mermileri gönderdi.
Evet.
Hamsici oyuncuyu yakalamayı başardı Senatexa yerde.
Onların skorlarını garantisi alınabilir mi?
Hamsici yaklaştı, DX ekibine yaklaştı, gönderdi bombayı, Paraşini yakalamayı başardı. Silas diğer taraftan bombaları göndermeye devam ediyor. Çuha canı çok az. Silas ileri tarafa doğru bombayı gönderdi. Çuha'nın üzerine doğru gidecek bombayla birlikte Silas Çuha'yı yakalamayı başardı Hamsici. DX ekibinin üzerine doğru gidecekler. Lamborghini tek kaldı artık. Onlara doğru mermileri göndermeye devam ediyorlar. Ve S2G geldi.
Evet.
Buradaki pozisyonu temizledi. DX lobiye gönderdi. 5 skor puanındayız. Silas yerde hava kaldıracağız. Major Pride 4 skorlu 10. olarak oyuna veda etti. WBG'de yerde bir oyuncu var. INC henüz yerdeki oyuncusunu kaldırmayı başaramadı. Şimdi Alex oyun alanına veda ediyor. Hamsici yolu bitirmeyi başardı. Gelen mermiler sonucunda ve INC kadrosu 7 skorla sıralamadan puan alamadan oyuna veda etti.
IC elendi.
Tepenin arkasına doğru Silas arkaya yaklaşmıştı.
Oo, bombaya bak.
Hamsici Carillo'yu yakalamayı başardı. Muazzam bir bombayla birlikte. Bakalım Senatexa takım arkadaşını kaldırabilecek mi? Ön tarafa doğru sis bombalarını göndermeye başladılar. Silas açıyı değiştirdi. Silas'ın geçtiği noktaya doğru Senatexa bombasını gönderdi. Arkadan diğer iki S2G oyuncusu da geldi bu bölgeye. Alpha 7 şu anda çembere alınmış durumda. Yükseklik avantajına sahip taraf biziz. Revo Kaiser'i yakalamayı başardı ama takas almamız lazım. Silas Mafioso'yu indirmeyi başarıyor. Silas. Şimdi Senatexa'nın canı çok az. Onu da Hamsici indirmeyi başardı. Alpha 7'da yalnızca bir isim hayatta. James.
Şampiyonluk gitti Alpha 7'a. Alpha 7'ın şampiyonluğu gitti. Biz skorları topluyoruz.
Revo tek başına Reis karşısında birebir pozisyonda. Revo şimdi Reis'i yakalamayı başaracak mı?
Gitti.
Tabii ki hayır, çünkü karşısındaki isim Reis, işte böyle Reis.